Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle kaderimizle isimlerimiz arasındaki bağdan bahsedeceğim. Gerçekten bize konulan bu isimler kaderimizi etkiliyor mu? Ya da bu isimler gerçekten anne ve babamız tarafından bizim haberimiz olmadan mı veriliyor? Yoksa ruhsal düzeyde her şey geometrik düzenin olması gerektiği gibi tıkır tıkır işliyor mu? Yani ruhsal düzeyde bu ismi biz mi belirliyoruz? Tabii ki bunların cevabı ki inananlara göre evet, inanmayanlara göre öyle şey olur mu? Bu tamamen kişinin şu anki bilinç seviyesinin onun özgür seçimine göre dünyasına yansımasıyla ilgili. Dolayısıyla burada mutlak gerçek, mutlak işte değil, hayal ürünü demenin de bir anlamı yok. Ancak eğer gerçekten hayatınızdaki bu isim ve kaderinizle olan bağı öğrenmek istiyorsanız, şimdi vereceğim bir geometrik bir tablo var. Şimdi tüm evrenin bir geometrik tablo olduğunu düşünürsek, her şey fraktal tasarımdan oluşuyor. Mükemmel bir tasarım var. Fraktal tasarım mikro açıdan makro açıya, tüm varoluşun kendi içinde birbirini kopyalamasıdır. Yani muhteşem bir düzenden bahsediyorum. Peki bu düzen içinde her şeyin matematiksel veya geometrik bir düzen olduğunu kabul edersek, bizim ismimizin de bir geometrik yansıması var dünyamıza. Şimdi bu tabloda öncelikle ifade numaranızı size anlatacağım, nasıl bulacağınızı. Ardından kişilik numaranız ve en son kalp arzusu numaranız. Yani aslında bu dünyaya geliş amacımız ve hangi zayıf noktalarımızı güçlendirmemiz gerektiğini bu çıkan rakamlarla anlamış olacaksınız. Bu arada çıkan rakamların da neye karşılık geldiğini açıklama bölümünde sizlere açıklamış olacağım. Şimdi öncelikle isim ve soyad. Gelelim ifade numaramıza. Hayata kendimizi nasıl ifade ettiğimiz, insanlara nasıl ifade ettiğimiz, gerçekten olmamız gereken kendimizi mi ifade ediyoruz, yoksa sadece başkalarının olmamızı istediği bir zorlama mı var? Bunları öğrenmek çok önemli hayatımızda. Şimdi ifade numarasında isim ve soyadınızı tam olarak yazın lütfen. Orta isminiz varsa burada Ama benim ismim değişti, soyadım değişti diyorsanız burada gerçekten özümsemiş olduğunuz isim ve soyadını oraya koyun. Yani kendinizle özdeşleştirdiğiniz isim ve soyadı olsun. Peki burada bu isim ve soyadı koyduğunuzda bunları nasıl alfabe düzenine göre yerleştireceğiz? 1'den 9'a kadar bir sayı yazın bir kağıda. 1'den 9'a kadar rakamları koyun oraya. Ardından alt alta A'dan başlayın. 1'in altına A, 9'a kadar gelecek şekilde alfabeyi sıralayın. Altına devam edin. Yani 9 rakamın dışına çıkmasın. Altına devam edin. 29 tane harfimizi oraya koyun. Burada önemli nokta her birinin çıkan, yani ona denk gelen rakamları ayrıştırmanız gerekiyor. Ya 1 ile 9 arası ayrıştırmanız gerekmiyor ama diyelim ki aşağıdaki, şimdi aşağı indiğinizde o 9'un ikinci aşaması 18 oluyor. 1 artı 8 oluyor. Ayrıştırıyorsunuz onu. Dolayısıyla burada master numaralar 11, 22, 33 tam olarak kalıyor. Yanına gelen rakam, işte şöyle örnek vereyim. 11'in yanına 2 geldi, 13 oldu. 1 artı 3 olarak ayrıştırıyorsunuz. 1 artı 1 olarak değil 11'i. Dolayısıyla bu şekilde ayarlayacaksınız isimlerinizi ve çıkan rakamlar sizin ifade numaranız olacak. Hepsini ayrıştırıyorsunuz. En son ayrıştırdığınız rakam, isim ve soyadınızdan bahsediyorum, sizin ifade numaranız ve onun da açıklaması neye işaret ediyor, onu açıklama bölümünde okuyacaksınız. İkincisi, gelelim kişilik numaramıza. Kişilik numarası aslında insanların önündeki ilk intibamız. Yani bizi ilk defa gören bir insanda nasıl bir intiba bırakıyoruz? Reprezentasyonumuz diyelim ona. Bu tabii ki sizin iş hayatınızda etkiler, arkadaş çevrenizde etkiler. Dolayısıyla buradaki numara da çok önemli. Neye karşılık geliyor? Burada önemli nokta, sadece sessiz harfleri alıyorsunuz. Yani Tuncay diyelim mesela. Kendi ismine örnek vereyim. Burada sessiz harfler ne? T, U sesli, N sessiz, C sessiz, A sesli, Y sessiz. Ne yapıyoruz? Sadece sessizleri topluyoruz burada. Sesli harfleri, isim ve soyadınızdaki sessizleri, ünsüzleri. Bunların ayrıştırarak rakamını buluyorsunuz. O da neye işaret ediyorsa, ne anlama geliyorsa. Üçüncü, bizim kalp arzusu. Aslında hayata geliş amacımız. Neden buradayız? Tabii ki ilk soru bu olmalı. Yani insanın hayatında iki soru olmalı. Bir Doğduğunu hatırlar. İki, ne zaman doğduğunu kendine yani sorar. İki, neden doğduğunu sorar kendine. Yani bilinçaltı düzeyinde budur. İnsanın kendine iki soracağı soru. Ne zaman doğdum? Neden doğdum? Şimdi burada kalp arzusu, isim ve soyadınızı gene koyuyorsunuz. Bu kalp arzusu numaranızı bulmak için. Burada sadece sesli harfler alıyorsunuz. Tuncay'dan yola çıkarsak U ve A var benim sesli harf olarak. U ve A'yı baz alıyorum. Onun altına gelen rakamları işaret ediyorum ve ayrıştırıyorum. Tekrar edeceğim. 11, 22, 33 sadece yanına gelen rakamla ayrıştırılır. Kendi başına ayrıştırmayın. Yani 3 artı 3 değil, 2 artı 2 değil. Buradan da çıkacak olan rakamı buluyorsunuz, tespit ediyorsunuz. Bu da sizin hayat amacınız aslında. Kalp arzunuz, kariyer noktasında nereye gelmek istediğiniz, doğru kariyeri mi seçtiniz, ilişkilerde doğru ilişkiyi mi seçiyorsunuz, bu insan sizin hayatınızda ne katıyor, ne hizmette bulunuyor ki o sizin hayatınızda paylaşıyorsunuz bunu gibi aslında bir nevi size yol gösterecek bu çıkan rakamlar. Karşılıklarına bir bakın ve ona göre doğru yolda olup olmadığınızı da anlarsınız. Eğer size hizmet etmeyen bir amaca gidiyorsa bu yol, yani o kader belki de size hizmet etmeyecek. Buradaki bilinç seviyeniz farklı. Unutmayın, ruhsal düzeyde istediğiniz kadar bir plan yapın ama o gelişim süreci özgür iradeye bağlı. Unutmayın. Yani bir nevi kaderime ben bağlı mıyım? Bir sorunun cevabı evet, diğer sorunun cevabı hayır. Çünkü özgür irade var ve özgür iradeye göre bilinç seviyenizde siz özgür iradenize göre yükseltiyorsunuz. Buradaki seçim hakkı da size. Yani o kadere sizi hapsetmiyor. Siz yeni bir kader oluşturabiliyorsunuz. Yine yeni bir kadere kendinizi hapsediyorsunuz aslında bir nevi. O yüzden hem evet hem hayır dedim. Peki buradaki önemli nokta ne? Şu an bulunduğunuz patikadaki doğru kadere mi götürüyor sizi? Yoksa bilinç seviyenizin dışında yeni bir patika mı seçmeniz gerekiyor? Sonsuz olasılıklar dünyasında sonsuz özgür iradeniz var. Unutmayın bunu. Dolayısıyla bu çalışmanın önemi de burada ön plana çıkıyor. Çünkü o rakamlar sizin doğru yolda olup olmadığınızı da size gösterecek. Ve bu durumda yeni bir amaca belki kendinizi yönelteceksiniz. Artık o amaç size hizmet etmiyor. O yüzden hayatınız allak bullak. O yüzden hayatınızda bir takım kısır döngüler yaşıyor olabilirsiniz. İşte bu çalışma o yüzden çok önemli. Bulun rakamları, ona göre de belki de hayatınızda yepyeni bir sayfa açılacak. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.